Hepinize sevgiler arkadaşlar. 16 Haziran Çarşamba gününde ne gibi astrolojik etkiler var hepsinin üzerinden geçelim. Sabaha karşı saat 6 sularında Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Bir gece öncesinde en son Güneş pozitif etkileşimi sonrası Ay boşluğa girmiş durumdaydı. Dolayısıyla çarşamba sabahı saat 6'da Ay Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda titiz, hassas ve detaycı çalışmalar içerisinde oluruz. Üstünde uğraştığımız her türlü konuyla alakalı mükemmeli elde etme arzusu biraz daha fazla ön plana çıkabiliyor. Kendimizi o işi gerçekleştirebilmek için parçalayabiliyoruz aslına bakarsanız. Yani en basitinden bir ev temizliğinden tutun veya bayağı hani ofiste üstünde çalıştığınız bir proje olsun. O işi bir an önce bitirmek, o işi mükemmel bir şekilde bir an önce bitirmek üzerine ne kuruluysa her şeyi anında yerine getirmeye çalışan bir ihtiyaç pozisyonunda yürüyoruz diyebilirim. Ama diğer taraftan tabii ki Ay Başak Burcu'ndayken aşırı araştırmacı bir rol veriyor ve biraz kafa karışıklığı verebilir. Çünkü o mükemmeli elde etmekle alakalı olarak ya şurasını şöyle mi yapsam, böyle yapsaydım daha mı iyiydi, şöyle yaptığım zaman harika olur muydu acaba falan gibi kafa karışıklıkları verebiliyor. Dolayısıyla hani o çalıştığımız mesele neyse, o konu neyse böyle sil baştan böyle birkaç kez başlamak veya böyle onu tamamına erdirinceye kadar böyle hani içimiz rahatlayıncaya kadar açıkçası böyle birkaç kez üzerinden geçmek yönünde etkilerde ağır basabilir. Merak verir arkadaşlar. Çok iyi araştırmacılık verir bu arada. Aynı zamanda merak verir. Merak ettiğimiz şeyi araştırıp anında öğrenmekle ilgili olan konulardan bahsediyorum. Diğer taraftan biraz kibir verebiliyor. Nasıl yani? Şöyle ki hani o işi mükemmel bir şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz ya, arzusal anlamda söylüyorum bunu. Etrafımızdakiler bizim kadar detaycı ve titiz çalışmazsa onlara eleştirel yönlerde yaklaşabiliyoruz. Yani ya bu da böyle mi yapılır, sana bu işi verdik bunu bu şekilde mi önüme getiriyorsun falan gibi böyle söylemler biraz böyle dilinin kemiği olmadan da çıkabiliyor. Karşımızdakiler de böyle bir durumda bizi böyle ne ukalaymış ya veya ne kadar kibirliymiş şeklinde algılayabiliyor. Gölge yönleri olarak böyle bir etki ortaya çıkabilir gibi duruyor. Tek etkileşim var arkadaşlar çarşamba gününde. O da Ay Jüpiter'le karşıt pozisyonda yer alacak. Sabah 10 sularında gerçekleşiyor bu. Yani Jüpiter karşıtlığı tabii ki çok çok kötü, böyle kaotik bir etki olduğunu söyleyemem. Duygusal anlamda hani Jüpiter Balık burcunda aşırı fedakar, aşırı özverili olduğumuz bir dönemdeyiz zaten hepimiz. Ay ile karşıt pozisyonda yer aldığı zaman Jüpiter aslına bakarsanız hani o kendimizi feda etme konusu biraz aşırı boyutlara varabilir. Yani hep böyle bardağın dolu tarafını görmekle alakalı olan şeyler, karşımızdakilerin bizi gerçekten hani suistimal etmeye yönelik olan etkileri de verebilir aslına bakarsanız. Parasal, finansal konuları temsil ediyor Jüpiter. Tabii ki hani Ay'la karşıt pozisyonda olduğunda ulan eşek gibi çalışıyorum affedersin, hani deli gibi kendime parçaladım, hala aldığım para bu falan gibi böyle etkilere yol açabilir duygusal anlamda, hissiyat olarak söylüyorum. Veya tam tersi Bu kadar çalışıyorum. Yani mesela filanca kişi hiç bu kadar çalışmıyor. Onun da hiçbir işe yaradığını zannetmiyorum. Kibiri aktive edebilir veya biraz daha fazla ön plana çıkartabilir. Karşımızdakileri aşağılama boyutuna gelebilir. Diğer taraftan tabii ki o hani hayalcilik veya aşırı yardımsever veya fedakar özverili diyorum ya, ağzımızdan çıkanı kulağımız duymayabilir. Tutamayacağımız sözler vermeye eğiliminde olabiliriz. Yani sırf karşımızdaki kırılmasın diye ben onu da yaparım, bunu da yaparım, hiç merak etme bunu sana teslim ediyorum, 3 gün sonra elinde falan gibi söylemler. Ama hiçbir gerçekliği yok onun. Hani teknik olarak bile bu başarılamaz olan şeyleri sanki başaracakmışçasına karşımızdakilere söyleyebiliriz, ağzımızdan çıkabilir ve ilerleyen süreçte bizi hayal kırıklıklarına uğratabilir. Karşımızdakileri de hayal kırıklıklarına uğratabilir. Sen bana bunu yetiştireceğini söylemiştin. Bak 3 gün geçti üstünden, hiçbir şey yok. Yani evet, çünkü Ay Jüpiter karşıtlığı vardı ondan söylemiştim denmiyor ya orada. Dolayısıyla hani buna biraz daha çarşamba günü özelinde dikkat etmemizde fayda var gibi duruyor arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün olur sizler adına. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun lütfen. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış oluyorsunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.